Kızlar, bunları biliyor musunuz? Ben Kore'ye gitmeden önce keşfetim full bunlarla doluydu ve almayı çok istiyordum. Sonra buldum bir yerde bu ikisini. Aynı zamanda tabletimde de full böyle oyunlar vardı bir ara. Ve şöyle uçlarla birlikte yapmaya başlayacağım. Çok heyecanlıyım. Arkadaşıma dedim ki bu mu bu mu? O da bunu seçti. Şimdi bunu yapacağız birlikte. İlk olarak zemin bu. Karton kağıt üstünde. Sonra böyle stickerlar var. Şu şekilde ayrı ayrı. Ve bunun arkasında nasıl yapmam gerektiği de gösteriyor. Oh no. Yapıştırmak göründüğünden de zor. Yamuk yumuk oluyor kamerayı çekeyim derken. O yüzden biraz ilerleyip göstereceğim. Böyle bir yandan yapıp bir yandan çekmek zor olduğundan dolayı.